Evet arkadaşlar, sizlere daha önce dediğim gibi e, bu süreçte I E L T S sürecinde yaklaşık altmış saat kadar bir ders aldım ve en çok üstüne durduğum şeyler e, kendim sınav çözdüğüm için writing ve e, speaking kısmı oldu. E, hocayla yaptığımız. Şimdi writing'de direkt sorulara da başlayabiliriz. Fakat sorulara başlamadan önce işte kullanacağımız yapıları bilmemiz lazım. E, ufak şöyle bir altı yedi derslik bağlaçları e, nasıl çalıştım bunları göstereceğim size. İlk başta zıtlık belirten bağlaçlar. Nedir bunlar? Though, although, even though. Hemen arkasına clause geliyor. E, despite'da da ve in spite of'ta da hemen arkasına noun geliyor. Biz bunları nasıl peki fiili noun haline getirebiliyoruz, isim haline getirebiliyoruz? Verb ing vasıtasıyla isim haline getirebiliyoruz. Peki ben bunu hemen arkasına, despite'ın arkasına veya in spite of'un arkasına cümle kullanmak istediğimde despite the fact that, hemen arkasına the fact that ekliyoruz. Ee, burada örnekleri var. Az sonra örneklerine değineceğiz. Ee, karşıtlık belirtenler neler? Mesela bir cümle kurdunuz e, ama demek istiyorsunuz. But, while, whereas, e, on the, on the other hand bunların e, zıtlık belirtiyor ve direkt hemen yanına cümleyi kullanabiliyoruz. Aynı şekilde mesela bir argümanınız var. Argümanını bitirdiniz ve zıt bir argü- argümana geçireceksiniz. Zıt bir argümanda however, buna rağmen e, ve hemen arkasında cümleyle devam ediyoruz. Aynı şekilde güzel kullanımlarda nevertheless, yani biraz daha güzel kullanım derken artı puan katacak kullanımlarda nevertheless'i, nonetheless'i de kullanabiliyoruz. Ben nevertheless'i kullanmıştım örneğin sınavda. Ee, şu yapı da güzel. Mesela on the one hand dediniz. Bir tane olumlu bir şey söylediniz. Hemen arkasına zıt bir şey belirteceksiniz. Bunda da on the other, other, other hand ile devam ediyorsunuz. Ve in contrast to hemen arkasına isim geliyor. Ee, ve on the contrary'de de hemen arkasına cümle geliyor. Bunlar da zıtlık belirtiyor arkadaşlar. However, e, however, adjective, adverb clause bu şekilde de kullanım var ama genellikle however'dan sonra böyle kullanılıyor. Tercih ediliyor. Bunun dışında not almışım. Mesela nedir bunlar? That is to say. In fact, mesela that is to say konuyu açmak için kullanabiliyormuşuz. Ee, mesela while, e, mesela burada da while'ı but yerine kullandık. Whilst daha böyle formallarda, yani resmilerde whilst da kullanabiliyoruz.
In which ile where kullanımı zaten buradaki clause yapısında gramerde birbirine eşit. As for e, parents mesela aileye gelirsek. As for Eastern Turkey, Türkiye'nin işte e, batısına gelirsek gibi as for kullanımı da e gelirsek manasına geliyor. Şimdi şuradaki hemen zıtlıklarla ilgili şeyleri inceleyelim. Although, even though, though. She works very hard. Yani çok çalışmasına rağmen ne anlamına geliyordu bu zıtlık? Rağmen she gets very little money. Çok az para kazanıyor. O kadar çalışıyor fakat çok az para alıyor. Şuna rağmen. Despite ve in spite of'ta ne geliyordu hemen arkasından? Noun geliyordu, isim geliyordu. Having no experience. Bu ing ile bu fiili ne yaptık? Noun haline getirdik. Yani çok experience'ı, tecrübesi olmamasına rağmen, hiç olmamasına rağmen daha doğrusu, hiç tecrübesi olmamasına rağmen bayağı sağlam, güzel para veren bir iş buldu. Jack likes reading. Yani okumayı seviyor. While, on the other hand, but. Bunların hepsini whereas'ta koyabiliyoruz. Fakat yani burada fakat anlamına geliyor bunlar. His brother hates it. Yani Jack e, seviyormuş okumayı fakat kardeşi nefret ediyormuş. Bunlar hepsi ama anlamına geliyor. Richard is brilliant entrepreneur. However, nevertheless, nonetheless, he went bankrupt. Yani iflas etti. E, yani süper bir girişimci. E, fakat burada da hemen arkasına o kadar iyi bir girişimci olmasına rağmen fakatı yapıştırdık ve iflas ettiği burada koymuş olduk. Despite, in spite of the fact that the university has one of the best libraries in the town. The students don't make use of it. Yani çok iyi bir e, kütüphane olmasına rağmen şehirdeki e, öğrenciler onu yeterince kullanmıyor. Burada da despite'ı çekmiş olduk. Peter is not a liar. Peter yalancı değil. On the contrary, fakat bakın on the contrary'den sonra şurada geldik. On the contrary'den sonra clause geliyor. He is one of the most honest men I have ever known. Yani en e, tanıdığım e, dürüst insanlardan birisi. Bu e, bir önceki on the contrary'de de bir önceki söylediğimizin tam zıttını ifade ediyorsak on the contrary'yi kullanıyoruz. In contrast da aynı şekilde direkt tam zıtlı. In contrast to Istanbul, Ankara is very clean city. Yani İstanbul burada direkt dirty manasına geliyor.
Tourism has good and bad effects. On the one hand, it brings money to the country. Yani turizm güzel efektleri var, güzel e, şeyler getiriyor bize, sonuçları var. E, on the one hand, yani ilk olarak güzel para getiriyor. Fakat, fakat için burada on the other hand'i kullanıyoruz. It ruins areas of unspoiled beauty. Yani burada ruin, ruins sebep olmak manasına geliyor. Ne yapıyor? Şeyini bozuyor. Aa, müthiş güzel görünümünü e, bozuyor arkadaşlar. However rich he is. Burada da şu kullanım. However adjective or adverb artı clause. However, however rich he is, he always wants more. Yani ne kadar zengin olursa olsun her zaman daha fazlasını istiyor. However fast you walk, I can catch, catch up with you. Yani ne kadar hızlı koşa, yürürsen yürü, ben seni yakalayabilirim manasına geliyor. Şimdi burada zıtlıkları gördük bu dersimizde. Bir sonrakinden itibaren devam edelim. Dediğim gibi bu bağlaçlar bir beş altı ders sürecek. Daha sonra yaptığım sınavları e, ve koruje edilmiş, yani koruje Fransızca burada düzeltilmiş versiyonunu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu kadar emek e, çöpe gitmesin.